Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ultra kupa kutusu açılımı yapacağız. Şimdi ilk olarak ana hesabımdan başlıyorum. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Bastım. İlk defa açıyorum. 21. 21 kötü galiba ya. Ama 9'da parlıyor. O zaman bir tane kostüm ya. Yok değil mi?
Teamwork makes the dream work.
Evet. Şey, bir tane daha kostüm gelir mi? Gelmedi. Lucky Chester, bir de Otis şeyi geldi. Bakalım Chester kostümüne. Chester nerede? Aha.
Another satisfied customer. To brawl or not to brawl?
Güzel. Diğer hesabıma geçeyim.
Was that a question?
Diğerleri düşük kupa olduğu için sadece iki tane açabileceğim. Ama bunda bunlar da var. 5 tane site dedeyiz. Destansı geldi. Ön göz. Sağ göz, sol göz, sağ göz, ağız. Bir şey çıkmadı. Bu da son. Destan. 1000 altını alalım. Sonra buradan şunu alalım. Yanlışlıkla bastı. Bu ne ya? Neyse hadi. 20 yazdı. Kostüm nerede? Ya bu ne ya? Bu ne cidden? Ya bu nasıl şey ya? Yanlışlıkla bastım zaten. Sen gizemli aç. Hiper şarjı açalım. Açtık. Dynamite'a geldi. Güzel. Şimdi buradan bunları açalım.
Ya efsane olaydı. Ana.
I am guided by the spirits.
Hobo. Çok güzel kostüm. Bu oyunda satılıyor mu ya? Sadece yılbaşında gelmiyor muydu? Ve efsane ya balle verdi gitti ya kardeşim. Bak bakalım. Böyle böyle ben betinin nesine. Dıy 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 dıy.
Down the mine!
Delta Mine. Şimdi bir sürü sıfır kupamız var.
Out of my way, jabroni!
Arkadaşlar kulübüm bu. Gelmek isteyenler gelsin. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Kanalıma abone olun.